Çift kabin.
Aynen. Şimdi asıl farklılık, en büyük fark arkadaşlar 4+1 ve çift kabin.
En büyüğü 4+1. İstersek biz bunu 6+1'de yapıyorduk ama biz 4+1 yaptık abi.
Evet. Şöyle.
Orta kısım.
4+1. Tam açıldı, tam açıldı.
Evet.
Şöyle de kalabilirdi.
90 derece.
90 derece.
90 derece.
Harika. Şöyle koltuklarımız. Yalnız ben bir şey fark ettim bu araçta. Bu karşıdaki koltuklar, hemen şöyle göstereyim.
Evet.
Gördüğünüz gibi süspansiyonlu hareket.
Bu tekli koltukların hepsine süspansiyonlu koltuk koyduk abi. Koltuk yaptık.
Şöyle.
Videolarda soruyorlardı ya abi. <laughs> Kemer var. Var abi.
Evet. Olay bu.
Var, bunda var abi.
Var.
<laughs> Bunda var abi.
Ötekinde de göstermiştim ben videoda. Ama yine de işte var mı yok mu sormuşlar ki göstermiştik.
Evet.
Evet.
Aynı diğer Iveco'larla abi.
Bir renk değişimi ya da bir oynama yaptık mı?
Zaten ben yapmıyorum abi.
Yapmıyoruz. Neyse o.
Ben yapmıyorum abi. Arabanın orijinalliğini bozacak hiçbir şey yapmıyorum abi.
Kaç modeldi bu araç?
Bu araç 2018 model.
Hı hı.
Bu araç manuel bir araç. Çift kabinlerde otomatik istendiği zaman özel seriye geçiyor. Ön tarafta bir değiştirdiğimiz teybini değiştiriyoruz.
Şurada.
Evet.
Başka da bir şey yoksa.
Başka bir değişiklik yapmıyoruz abi.
Büyükçe aynalarımız var.
Evet. Aynaları mecbur geniş açı olması gerekiyor.
Aynen öyle. Burası bu şekilde.
Evet.
Alkovenimizi de görüyorsunuz.
Abi az önceki söylediğimizden itibaren yatak tam buradan başlıyor.
Şuradan. Aynen. Evet, şöyle.
2 metre 14 santime 2 metre 12 santim.
Çok iyi.
Çok büyük. İçeri geçince şimdi detaylı göstereceğim.
Önde bir dakika, şimdi bu renk.
Şuradan geçebilir miyiz? Evet, buraya bu arabada yaptık.
Heh, bu yoktu normalde.
Normalde yoktu. Diğer araçlarımızda yoktu. Buna böyle bir deneme yaptık. İstenildiği zaman bunları değiştirebiliyoruz. Yani burayı sade de olabilir. Çift renk olabilir. Hani müşterinin isteğine göre değişebilir.
İsteğe göre talep. Yukarıda bir camımız var. Camımız büyük mü?
Camımız 110'a 50 santim eğimli bir cam.
Eğimli.
Alkoven kısmında olduğu için eğimli bir adet camımız var.
Onu zaten içeride göstereceğiz ama şimdi bu çok büyük abi içerisi. Ön taraf.
Abi çok büyük.
Peki bu camı biraz daha böyle geriye doğru esnetme gibi bir şansımız yok mu?
Büyütebiliriz. Bu bizim Ar-Ge çalışması bayağı uzun sürdü. İlk modelimiz olduğu için ufak tefek bir değişiklikler yapabiliriz yani bunda da.
Ya biz R5'i çekmeye geldiğimizde zaten hala çalışılıyordu üzerinde yani.
Evet. Evet, çalışılıyordu.
Evet.
Bitirdik şu an. İçeriği dışarıda bir ekleyeceğim bir şey yok.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı dışarıyla ilgili? Atlamayalım bir şey çünkü önemli.
Yok abi. Abi içini ben merak ediyorum. Ben bile merak ediyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar içeriye doğru geçiyoruz. Devam edelim.
Tamam.